Canım böyle direkt ilk sorudan <laughs> gelir mi lan? Kanka, sen mesela burada sağsın anladın mı? Ama ben solum burada. Allah kardeş, herkes kendi fikrini söylesin sen ne diyorsun? Sen de ben ortak noktada paylaş paylaşmak, ben... ortak noktada buluşmak zorundayız bir şekilde. Tamam, Ben yaprak dönerciyim baba. Yaprak e. döner köküne kadar. Beyti meyti hikaye. Bak sadece dümdüz yaprak döner mi? Dümdüz. Evet. Pilav üstü. Hiçbir şey yok. Pilav üstü yaprak döner. Pilav üstü o zaman. oğlum Allah Allah. Hayır yanına bak, bak orada sade yaprak döner diyor. Ömer yanına ne koyacağımı karışamazsın. Yanına ne şey koyacağımı yok. karışamazsın oğlum. Hayır Burada kanka, şey hayır, burada kanka gördüğünü şey koymuş, gördüğünü yok. koymuş, gördüğünü yiyeceksin. Koymuş hayır. Ben de pilav o üstü gördüğün, üstü istiyorum. Gördüğünü yiyeceksin. O kadar. Resimde gözüken. Tamam sade mi o zaman? Hayır resimde sade gözüken. Sade ise beyti derim. Ha, beyti, kanka resimde Sade ise beyti derim baba. Pilav üstü döner. Pilav üstü ise bak döner zaten. Oğlum zaten bu Beyti'nin, Dürüm Beyti, Adana Beyti, Heh. yani Beyti. Beyti. Ben dönerciydim. Curry. Yani, yani curry burada tartışmaya bir... gerek var mı? Urfa kebabı. Urfa kebabı parçalar <laughs> atar yani <laughs> Sağ köküne kadar. Sağ bile. Direkt Urfa kebabı tıkla geç. Buradan burada karşı fikir veren var mı? Ne bu, köri soslu tavuk mu? Mı? Yapar mıyım sence ben yemek yemeye? Niye yapmayasın? Yapmam Siz... Yapma Siz... oğlum, köri soslu tavuk oğlum, de. Ben zaten normalde yemeği sevmiyorum. Urfa kebap. Ufak Urfa kebap. Urfa kebap. Onun parçaları. Şinitsel saç kavurma. Aa bak burası karışır. Şimdi saç kavurmayı çok severim ama az önce biraz et ağırlıklı şeyler seçtik. Şimdi saç kavurmayı da çok güzel yersin. Böyle sulu sulu domatesin suyu Abi birikip. burada yorum yapamam. Ben çünkü saç kavurmayı hiç sevmiyorum. Bassam hani harbi onu çok iyi parçalarım. Şinitsel de çok güzeldir. Yanına ketçabını mayonezini asılırsan şinitsel de çok güzel olur. Ama bana schnitzel kahvaltılık geliyor anladın mı? <laughs> Bak saç kavurma yemek schnitzel kahvaltıda yandan yiyeceğim bir şey. Evet evet ben de bir şey söyleyeyim mi? Bana ikisini getirse ben direkt saç He. kavurmayı seçerim. Baba domatesin suyuna balacan balacan lüp yapıp oğlum saç kavurma mı yapsak? <laughs> saç kavurma derim somon kokoreç. Kokoreç. Direkt yani, kokoreç. Yani, somon. iki hayatımda hiç balık yemedim. Somon yani yenir. Eyvallah ama bana somon hep böyle bir sağlıklı hayat. İşte ne bileyim diyet. Ondan sonra ne bileyim işte ben bugün biraz güzel besleneyim falan bana hep bu tarz şeylerde somon hmm. geliyor aklıma. O yüzden ben kokoreç diyorum köküne kadar. Her türlü kokoreç. Direkt köküne kadar kokoreç. Chat de bizimle aynı fikirde. Köfte mi fırında tavuk mu? kanka. Bu. Hani fırında tavuk. Fırında tavuk. Tavuğu güzelleştiren o yanındaki domatesle patatesi köfte direkt güzel ee, mesela. Köfte ben mi? de köfteciyim burada ya. Chat ne diyor? Herkes köfte diyor baba ben de köfteciyim. Harbiden köfteciyim. Tavuk güzeldir ama fırında tavuk değil. Kanat çıksaydı direkt kanat derdim mesela. Adana, Adana kebap, kebap pizza. O pizza. Kanka Adana kebap. Ama be. pizza parçalar. Urfa var zaten. Urfa varken Adana'yı koymam. Urfa var diye Adana'yı koymuyorsun. İkisi de sıkıntı güzel. Yok. İkisi de ama güzel ama ben her türlü pizzayı bu seçerim. Bu ikisinden şöyle. birisini yiyecek olsam soldaki mesela. Ben ikisinden birini yiyecek olsam ben de Adana kebabı seçebilirim ama Urfa'yı seçtiğim için her türlü pizza ha, da yani Urfa'yı seçtiğin için o zaman pizza sıkıntı. Pizza yani. da güzel gider yani. Kanka pizzanın da harbi güzeldir. yeri Arkadaşlar Urfa seçtik zaten Adana ile Urfa çok benzer yani. Bak soldaki çok güzel. Sen soldakini hiç yedin mi? Bana onu söyle. Yedim de yemem. Kanka ben soldakine Bana bayılıyorum. Bana kızarmış karnabahar yediniz. Ben yani, nuggetçiyim arkadaş. Kızarmış karnabahar, sarımsaklı yoğurt. Güzel of. olur. Güzel yani olur. Harbiden mükemmel. güzel olur. Yenir. Ama nugget baba. E ya, tamam. Yani o ketçabını, mayonezini koyup o nuggetı yedim mi? Benim için yanına bir de turşu. İkisi de okey benim için. Şu an bozmuyor beni nugget için. Ben sebze sevmiyorum. Bugün mesela hiç sebze Ama yemedim. Ama kızarmış karnabahar sebze olmuyor anladın mı artık? Hani fast food boyutuna geçiyor bence o. Tercih etmiyorum. Nugget diyorum. Çarşaflı. çarşaflı. Aa ne? çarşaflı da bu şey sosislerin üstüne, kumrunun üstüne kaşar eritiyorlar da ben suşiciyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben suşiciyim burada. Yorum belirtemiyorum şu an. Her türlü suşi parçalar yani. <laughs> Soldakini yememeniz lazım. Şimdi <laughs> burada neden suşi diyorum? Bir kere sınırı yok. Suşiye burada gay yazan bir tane sik kafası gördüm mesela. Bu tamamen sizin aptallığınız ve cahilliğinizden dolayı pilav üstü kavurma yiyor musun kardeşim? Bugün aynı konuşmayı arabada yaptık. <laughs> Aynısın dedi bugün arabada aynı muhabbeti yaptım. Pilav üstü kavurma yemiyor musun? Yanında salata yemiyor musun? Bir farkı yok. Kanka sushi millet niye tercih etmiyor biliyor musun? Niye tercih şey etmiyor zannediyor. tamamen bak, ön, ben de ön, ön yargılarından hani dolayı tercih etmiyorlar. Çiğ balık artı... Çiğ balık olman zorunda değil hayır, oğlum. Bak, öyle bir belirtik, dünya yok ön yargım o. Çiğ balık hani tamam, o, oğlum, çiğ çiğ olmaya, deniz ürünü, o deniz ürünü kokusu beni rahatsız ediyor. Kardeş anladın karides seviyor musunuz arkadaşlar? Karides denemedim Güveçte yani, de bir karides hayal şöyle güzel. Karides sevmiyor musunuz? Bak California Roll denedim ben bir. Yengeçliymiş o da. Deniz kokuyordu. Bak işte. deyim, yediğim, en sevdiğim sushi şu an mesela eviten crispy roll. Ne var mesela? Baba orada. şuna bir bak ya. Şu yenmez mi ya? Bekle. Ya tam benim istediğim bu değildi hani böyle göstereyim size. Bak şöyle düşün Johnny, tamam mı? İçinde karides var, ondan sonra salata malzemeleri, türüplü mayonez, üstüne de çıtır patates kızartması, iç bu da pilav. Böyle bir güzellik olamaz yani, bunu patlatırım. Harbiden patlatırım, Hiç mükemmel Bilmedim, de. Bir şey diyemeyeceğim o yüzden. O yüzden her türlü suşi derim. Siz bu arada harbiden önyargılısınız yani suşi, neli suşi? Bir sürü seçeneği var, burada bas geç. Bu şu demeyen cay... Oy soldaki soldaki ama varken Tantiri, sadık... Yanında, Ay, acıktım <laughs> paket yaptırdım bir gömeceğim. Oyuna geçmeden. Arkadaşlar dolma. Dolma da güzeldir ama tantuni varken dolma Dolma güzeldir yani. eyvallah. Dolmayı severim. Ama dolmayı ne zaman seversiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir 25 yaşınızı geçin, bir 30 yaşınızı geçin. Ondan sonra o dolmayı yemek isteyeceksiniz. Ama şu an erken, o domates yüzden Domates dolması yedin <laughs> mi sen? Ne? Domates dolması. O da güzel oluyor. Kaşarlı Kanka, maşarlı kıymalı. dolması olsaydı şu an Tantuni'den tercih edebilirdim. Onu ben yani. de seviyorum, o da güzel oluyor. O yüzden Tantuni. Kavurma patl- <laughs> Patlıcan kazatması da yani. yani. Kavurmanın yanında bir dakika <laughs> duramaz, direkt kavurma. Tamam, kavurmayı kavurma hiç yemem normalde ama kavurmayı tercih ederim. burada O kavurma hatta bak, kurban bayramı. Et daha hayvandan yeni çıkmış, o kıtır kıtır sert sert yiyeceksin. Onu yalandan baban sana öldürmeye çalışacak veya işte büyükler. Onu övmeye çalışacaksın. O kavurma. Bol yağlı, kuyruk yağlı. Antikot mu kalamar mı? Aa. Aa de yemedim kanka. Hiçbir şey diyemeyeceğim. Et çok seçtik. Antrikotu da çok severim ama, ama kalamar, kalamar da. Mi? Bak, bu kadar mı? <laughs> bu <be>, <laughs> bu kadar mı? <gülüyor> <gülüyor> bu sağdakini yemek istiyorum böyle? Vallahi arkadaşlar. Et çok seçtik. Şu an eleye eleye gidiyorum. Tabii ki de karşıma antrikot çıksa, kalamar çıksa antrikotu tercih edebilirim. Ama Kalamarı bu listeden elemek istemiyorum. Kal Kalamar mükemmel bir şeydir. Ya Arbi çok güzel. Sosuyla, musuyla felaket, Sosuna mosuna güzel. bana bana bunu abi, abi limonunu da dökeceksin. Yanında da güzel. yeşilliğini de alacaksın. Yanına da bir kola. Kanka her türlü Gerek yok. Aynen öyle. Yorum yok bunlara. Nohutlu tavuk bile mi avradını bu gelmemeliydi Kanka. ya. İkisini de, İkisi de çok, çok seviyorum. Güzel. İkisi de ayrı ama ayrı baba, zamanlarda kumru, çok güzel gidiyor kumru, ama kumru, kumru çok daha iyi alıyor. Kumru harbiden sağdan bak sağdan geçer, soldan geçer arkasına bakmaz. Şu her türlü kumru çok daha ilerletilir. Her bak turşuları muşları da dizmiş. Bu has kumru olmasa bile ben Ağzım bu... Ağzım sılan amına koyayım. Bu fakir kumrusunu da çok severim yani mükemmel gider. En çok bu etlikte bir yiyorduk 5 lira ya. Ben yemedim. Sağdakini tercih Pilavı çok severim. Birlikte. Pilav hani benim ömrümde ne çıkarmak istemezsin desem pilav derim. Harbiden her önümde bir pilav atarım. Ama baba prizolanın tadı ayrı ya. Şöyle güzel bir pirzola olacak kuzu pirzola, Yumuşak olacak. Onu böyle pişirmeyi bilecek adam. Harbiden pişirmeyi bilmeyen bir adam yaparsa bu katır katır olur yenmez. Ama bunu tam böyle yumuşak yaparsa direkt pirzolayı paketlerim ya. Pilavı sade de yerim. Direk işçi köfte gözüm direkt. kapalı. İş benim patlıcan şimdi... dolmasını da çok severim. Hatta böyle ekşili patlıcan dolmasının hayranıyım. Ama evde anne yapımı değil. Bunu özel yapan ustalar oluyor. Ekşili falan çok güzel oluyor. Ama maalesef içli köfte benim çocukluğumdan beri en sevdiğim şeydir. Bak şu görünüm hepsini yerim. Ve çok hep rahat. hayalim şöyle bir içli köfte tabağı gelsin onu yiyeyim. <laughs> hani şu tabağın hepsini çok rahat yerim. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Kızarmış mı haşlama mı? Kızarmışını da yerim haşlamasını da de. yerim. Hiç fark Ama bence kızarmışı yerim. daha, Ama kızarmışı daha, kızarmışı daha iyi. Kızarmışı çok daha iyi. Bak haşlanmışı nasıl çok... iyi biliyor musun? haşlamanın üzerine bolca tereyağı dökeceksin böyle var ya, ya Hatta işçi köftenin baba bir adam önce kızartıyor yok önce haşlıyor ondan sonra fırında ızgara yapıyor. Çok o da güzel oluyor bak. O, o da asıl güzel onu yiyeceksin işte. Ama haşlamanın üzerine yüzde yüz bolca tereyağı lazım. Hayda. Kanka soldaki ya hani hangi hamburger bak. Homemade yani, hamburgerler kokoreç evet, her yani. çok severim kokoreçin yani hayranıyım. Ama hamburger ne olursa olsun kokoreçe saplıyor. Yani bir Zincir şekilde ürünü olarak düşünmeyin bir dağmur geri bak. Hani bazı tabii tabii öyle ama var. fast food falan yemeyeceksin ya. Bayağı homemade güzel bizim Hı -hı. burada yüz burger var reklam. Bir yapıyor. Çok güzel oluyor cidden. O yüzden hamburger Kanka, mi? işçi köfte işçi köfte. Işçi köfte. <laughs> Burada ben de işçi köfte. <laughs> Sushi de bir yere kadar ama ya şimdi işçi köfte benim çocukluğumun şeyi dediğim gibi. Cevizli ben... olacak cevizli olacak. Cevizi sevmiyor millet lan. Ben çok Kanka, seviyorum. Kanka ben çok çok kıtır, kıtır oluyor kıtır ya kıtır kıtır acayip ben gidiyor. Ben da falan da ceviz. Ben cevizi çok seviyorum ya. Ama tek yemem cevizi. Böyle bir şeylerin içinde mükemmel oluyor. Aynen. Cevizi tek yiyince acı ağzın. Evet evet olsun. yara gibi. O oluyor. güzel olmuyor ama işçi köfte çok iyi Johnny. Aynen. İşçi köfte ağır bir söylüyorum. Her restorana gittiğimde sorarım. Var mı diye. Köftün beyti mi? Kanka beyti beyti saplayacak zaten yani. Yani bence, bence sağdaki, her türlü beyti he. saplar geçer çünkü ekstra'sı var yani. Hı anladın hı. mı? Bu da zaten kebaptan yapılır, dönerden yapılır. E bir de sosu yoğurdu. Var her türlü beyti geçer. Burada başka şansı yok. Tantuni her türlü. Gözüm kapalı tantuni derim. Tantuni mükemmel bir şey. Cep düşmanı ama çok iyi. 3 tane tantuni yedik. Ne kadar tuttu bugün? 650 lira. 3 tantuni ne demekten 650 lira? Bak bir lira. de hani tantuninin boyutu... Yani. Bu <laughs> Sikiyorlar oğlum bizi ya. <laughs> ben sana Biz... şimdi öyle masraf yok oğlum ya. Kanka iki parmakla tantuninin boyutu. Şöyle bir tantuni ya. He. Hani yemek isteyeyim harbiden bak. Beni geçin siz yemek isteyin en az dört tane atarsınız bak. Vallahi atarsın ya. Kavurma mı urfa kebabı mı? Baba kavurma kanka. ya. Meşhur kavurmacı kavurma var bizim şey bir kavurma bizim yapıyor yani. Söyleyemiyorum. Ama kebabı da çok severim ya. Pilav üstü kavurma yapabiliyoruz mu? Yok kanka gördüğünü yiyeceksin. <laughs> Şu porsiyon gelecek önüne. Direkt bu ikisi mi geliyor? Bu ikisi geliyor. Ama bu ya. ikisi geliyorsa kavurmayı tercih ederim şimdi. Şöyle sacda yapılmış bir kavurma. Yani. Ona banacağım banacağım banacağım. Elimle yemeyeceğim yani. herhalde bunu gözüce böyle öyle. diye. Bir Aynen. yufka mufka verirler. Kavurma derim ben ya. Kebabı da çok severim ama. Maalesef kavurma. Saç kavurma mı çıtır kav tavuk Kavurma zaten var bir tane. Bence saç çıtır kavurma ben burada yine saç diyeyim. kavurma tercih ederim ama çıtır tavuk demek zorundayım yani. burada. Kalamar mı pizza mı? Pizza, pizza kanka. Pizza Gözün abi kapalı abi. pizza. Kalamar da bir yere kadar. Bir yere, yere kadar, ya. harbiden. İskender gelmedi harbi ya. Pirzola mı kumru mu? Valla <laughs> <laughs> arkadaşlar pirzola güzel eyvallah. Başım gözüm üstüne ama ben... Pirzola bayar bir müddetten e, pirzola sonra... yani ama bir yersin, yersin iki yersin, üç yersin, yersin. dört yersin. Yeter lan ama o kanser edici kumru var ya kanser edici. Onu yediğin zaman kanser olacaksın Spakulayla ya. kazıyacak ha? böyle şeyin üstünden anladın mı? Onu atacaksın ağzına. Orada... Siyah, siyah parçalar olacak. Ha pirzolayı da çok severim de. Yanında şöyle güzel bir salata olsa. vallahi ben yemediğim için kumru burada her türlü bir. Valla ben de vallahi pirzola da çok ete gitti ama güzel ya pirzola. <laughs> Güzel bir Kanka tamamlayıcıları düşün bak. Kumlunun yanında patatesi var, turşusu var, kolası var, kaşarı var, sucuğu var, sosisi var. Hani pirzola düz pirzola anladın mı? Alıp Niye kuru pirzola kuru, kuru yiyeceksin? Güzel kanka. böyle yağlı yağlı pirzola yapacaksın, çevireceksin. İsti fırında onu bir güzel şöyle evet. çevireceksin. Orasını bilmiyorum. Pirzolanın yanına da yufkasını vereceksin, yanına salatasını vereceksin, Salatayı acı dayısını vereceksin, kolasını yeter. vereceksin, yani bunun yanına patates, turşuyu koyabiliyorsun, buna da koy. Kanka görsele bakıyoruz biz şu an, öyle dedik. Vallahi ben pirzola derim ya. <laughs> Vazgeçtim. Şimdi düşündüm harbi pirzola saplar tantuni hamburger. her türlü saplar hamburgere bence. Bak hamburger yine iyidir. Ama güzel bir tantuni çok daha iyidir. Vallahi ben hamburger diyorum ya. Ben burada tantuniciyim. Ben valla benim karşıma geçsene baba han, tantuni mi miyeceksin hamburger miyeceksin mi ömrünün sonuna hamburger yerim. Ben tantuni yerim burada. Ömrümün sonuna kadar hamburger yerim. Bu resimdeki hamburger değil ama homemade. Yok homemade. İçine istediğimi koyarım. Hı, Hı Sıkıldın tiftikli yap, sıkıldın tavuklu yap, sıkıldın ha İçine farklı farklı öyle sucuklu de. burger yap. Bu baba bunda ne? Tavuk tantuni, et tantuni. Et tantuninin de o sosunu somurarak yiyeceğin anladın mı? Tantuni çok, de çok güzel. oluyor. Çok arada kaldım. Bu ikisi Vallahi gelmemeliydi şu an ya. <laughs> Bunlar final karşılaşmasına gelebilirdi. Aynen öyle erken eledik birisini. Mersin olarak Tantuni, Mersinli olarak. Mersinliyim hamburger. Vallahi bence de arkadaşlar şimdi hamburger ne olursa olsun hamburger daha çok çeşidi var. Hamburger daha çok keyif veriyor bir evet, müddetten sonra insanın. Hamburger derim. He. Kavurma baba. Gözüm kapalı kavurma derim. Gözüm şey kapalı. Şey. Ben burada işçi Bak, köfte ben derim. Ben de burada işçi köfte ben derim. Ben baba pirzola bir yere kadar. Ben Aynen. işçi köfteyi önüne kadar yerim. <laughs> Her türlü yersin. Direkt işçi köfte ya. Pirzola mizola da, da, hikaye oğlum bunun yanında bol yağlı olacak o iş köfteyi ısıracan Onun yağı çıkacak bileğine kadar şuradan dizeklerine kadar Kırmızı kırmızı akacak da, ah! böyle harbiden var ya Akacak yani direkt köfte. Yarım bir iş köfte Yarın iş köfte yemeye gidecek seninle ya, ya. Beyti mi pizza mı? Pizza kanka pizza beyti pizza de bir yere ya. kadar beyti ya. yani. Beyti de he? yani kanka pizza pide yerine koyuyorum ben bunu Anladın mı bana pide mi beyti mi desem pizza mı beyti mi desem pizza Belki ne alım? Da, da çok çeşidi var çünkü. Pizza da çeşidi, çeşidi. farklı farklı yap. Ton balıklısı var, osu var, şu var. Ton balıklı ben var. sevmiyorum ya. Benim hoşuma gidiyor arada ton balık. Hiç yemedim ton balık. Balık normalde mı? sevmem ama ton balığı yiyince hoşuma gidiyor. Pizza baba. Kavurma hamburger mi? Ben kavurmayı yiyemediğim için hamburger mesela burada. Ananaslı pizza iğrenç bir şey bu arada. Oğlum bizim obez gibi olduk biz ya. Final karşılaşması pizza hamburger mi olacak ya? Harbi öyle olacak. Pide mi pizza? Pide. Pide baba pizza ne? Ben pizza yemeli ne kadar olmuştur? Ben pizza şey pideciyim. Valla kavurma çok severim. Ama şimdi ömrümün sonuna kadar hamburger mi kavurma mı deseler kavurma. De, <laughs> <laughs> hani de, kavurma, de. kavurma. Pilav üstü kanka oluyorsa. Hamburgeri dedin hani. Niye alamam ben Bunu her türlü çeşitli yaparsam kavurma. Sacda kavurma, pilav üstü kavurma, dürüm kavurma. Ondan sonra tamam, ne bileyim. Tamam hadi kat kat onları da kat. Tırnak bir üstüne düşüyoruz. koy. Sonra geldik artık. Seçenek oluşturmalıyız. Fotoğrafa göre yapıyorsak bu. Fotoğrafa göre yapıyorsak zaten her türlü sol şu an hani. Ee? Ben yemiyorum ama canım çekiyor şu an sol. Ekmek arası kavurma. Saç kavurma. Kanka ben eh, sol her türlü. Ben içli köfteciyim arkadaş. Ben işçi köfteciyim arkadaş. Ben de işçi köfteciyim. <laughs> ben işçi köfte yani. derim burada. <laughs> ben harbi burada işçi köfte. İşçi köfte de bak bu kadar kalın Oğlum, olmayacak anladın mı dışı? Dışı. Hayalim dişi, ya bak benim, benim çevremde kanka. yok bir tane şöyle işçi köfte ben yapmayı biliyorum <laughs> mükemmel işçi köfte yapıyorum diyecek Yarın bana denemedik biliyorum. mi? Yapamayız bak yapması abi. ne biliyor çok musun? Zor, çok kanka çok çok buzdolabı bu buzdolabı, buzdolabı, alıp katlayacaksın görünüşü iğrenç aşırı olur ama bence. Deneyecek mi lan? Deneyecek mi yarın? Yemek yayını falan yaparsak deneyelim lan işçi köfte. İskender mi İskender çıkmadı ya. İskender çıkmadı 64 ki. 64'lü yapsaydık çıkardı da 32'li yaptık ya. Abi net içli köfte ben de baba i̇şçi ya. İçli köfte, içli köfte. Kavurma morma hikaye ya. XP kazandık. Vegan değilim la köfte yiyorum onu yiyorum bunu yiyorum dedim. Nasıl vegan olayım? Annem ustasıymış şeyin la Yusuf'un. Annesi ustasıymış içli köftenin. Allah Bizimkiler Allah. Ama bizim şey vaktimiz yok ya. ki yarın son amınayım. Ondan sonra Ankara'da değiliz.